Evet arkadaşlar, bugün benim ay takviminde, yani hicri takvimde doğum günüm. Gerçek doğum günüm değil de hicri takvim. Hicri takvimde doğum günüm arkadaşlar bugün. Annem de bana pasta hazırlamamış da brownie ile bonibon yapmış. Üç.
İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Alkışla Elanur abiyi. Herkes alkışlıyor abiyi. Tamam, sen kapat.
Tamam, şimdi pastayı yeme yemek zamanı.
Ye bakalım.
Yiyeyim mi?
Ha, ye. Ela da yesin. Neden bebeğim? Şimdi de bir tane daha ye, sonra da Ela'yı iyi ki doğdun yapalım abisi. Kapat. Videonu sonlandır. Ha, şimdi Ela'da sıra.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı unutmayın ve bay bay.